Merhaba arkadaşlar, kliniğe geldim. İki tane canımız taburcu olacak. Bu da yüzü yaralı çocuğumuz. Tedavisi daha da sürecek. Şimdi bu videonun devamında bizim kliniğe olan borcumuzu da göstereceğiz. Bize klinik desteğinde bulunursanız başka canlara müdahale edebileceğiz. Yoksa bir süre artık tedaviye ara vermek zorunda kalacağım. Böyle yaralı çocuklar tedavisi sefil bir şekilde kalacak. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi bu çocuğumuz daha tedavisi devam ediyor. İki tane canımızı taburcu ediyoruz şimdi. Klinikten çıkarıyoruz. Bu çocuğumuz 3. kattan düşen çocuğumuzdu. Uzun süre tedavi gördü. Bir ablamıza rica ettik. Ablamızın evine bırakıyoruz şimdi. Sahiplendirdik. Canımızı kurtardık. Bize destek olan, destek olmak isteyen bütün takipçilerimize teşekkür ediyoruz. Birazdan yeni yuvasına gidecek. Gel. Karabelam'ı da aldım. Karabelam'ı dükkanıma götüreceğim. Hiç babayı özlemedin mi oğluşum? Hiç babayı özlemedin mi? Dur dur bir dakika lan, hiç babayı özlemedin mi? Karabelam'da tedavisi bitti. Karabela geç geç. Aferin, hadi dükkanımıza geçeceğiz şimdi. Hadi geç. Geç. Tamamdır. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz Karabelam. Bu da bizim günah defterimiz arkadaşlar. 53.220 lira şu anda kliniğe olan borcumuz var. Valla eğer destek verirseniz tedaviye devam ederim. Destek vermezseniz yapacak bir şey yok. Bir süre artık bir cana müdahale edemeyeceğiz.
Tamam. Filizciğim merhaba.
Merhaba. Çarşaf.
Yok yok, zaten ona dikkat ediyorum. Sevgili Abdurrahman Arat takipçileri, Filiz Hanım gönüllümüz. Getirdik bu üçüncü katta düşen kedimizi. Kendisi gönüllü aile olmayı kabul etti. Ona bakacak. İnşallah evinde. Sağlık sorunları bitti. Veteriner hekim gitmesine karar verdi. Yani artık taburcu olmasına. Filiz Hanım da bizim gönüllümüz. İçeri... Ha, tamam. Biz inşallah bakacaksın Filizciğim. <laughs> Diğer kedilerini de gösterseydik keşke. Mama desteğimiz falan. Kediler burada. Bahçede bir sürü kedisi var Filiz Hanım'ın. Burada yer yapmış ona. Doğuran kediler oluyor. Yavruları var. Bazen mama desteğinde de bulunuyoruz. Tamam. Tamam canımsın. Kedimizi artık içeri alırsın inşallah. Sorun çıkarsa yine haberleşiriz. Tamam. Sağ
Hmm.
Bakın Karabela'yı dükkana götürüyorum. Kapının önünde de bekleyen Haccam. Haccam çık, Haccam çekil, Haccam çekil. Ay Haccam buradaymış. Dur Karabela'yı alacağım içeri Haccam dur. Tamam. Bu da anne kedi. Anne kedi dükkanda doğum yapan anne kedi. Gel bakalım Karabela. Tamam sus. Sus. Mahallenin Azrail'i geldi. Gel. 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 Ay ay birbirlerini tanıdılar. Tamam geçmiş olsun gel babaya. Karışım, karabelam, karabelam. Tamam tanıdın mı sen bebeğim tanıdın. Bu da anne yavrularımız. Şey annemiz, bu da karabela. Dur bir de annenin yavrularını da göstereyim ben size. Bakın bu da annenin yavruları doğum yapmış böyle arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bunlara da sahip arıyorum. Sizlerin de destek olmasını rica ediyorum. Ağrı sokak hayvanlarına. Hepinize sonsuz saygılar. Karabela tamam gel. Tam nereye gideceksin? Tamam bebeğim tamam oğlum tamam. Hadi çıkıp bir tur atacak mısın? Bakın nereye gideceğim. Hadi dur. Bak mahalleyi tanıdın mı? Hadi. Hadi git bakalım mahalleyi tanıdın mı sen? Bak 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 hemen ona saldırıyor bak. Gel Karabela. Bak. Böyle işte. Karabela artık sen hiçbir şey yapamazsın mahalledeki çocuklara. Anne sen de rahatladın. Karabela senin de bitti artık bütün her şeyin tamam. Artık kimseye çamur olamazsın sen. Hadi gel içeri Karabela hadi gel. Karabela gel içeri.